Sana gelelim.
Tabii ki de.
Gelelim mi?
Estağfurullah, siz nasıl isterseniz.
Bence gelelim. Senin bir takım kuralların varmış galiba Gizem. Saydım sana bunları.
Onun kuralları.
Evet.
Ee, kısmen ama beyaz tahtaya yazacaktı.
Evet.
Nasip olmadı. Sanırım erkekler evinde yazıldı ama tam göremedim.
Sen bilmiyorsun yani bunları.
Kısmen biliyorum.
Peki.
Hepsini
Net olarak öğrenmek ister misin?
Evet.
Yani sana uymayan bir şey varsa onu bir görelim.
Tabii ki, dile getirmek istiyorum.
Bence kesin var ama yine de sen bilirsin. Hani etkilemek gibi olmasın ama sanki var gibi.
Evet, bence de var Bakalım, çok merak ettim şu an.
Peki, Ferhat'ın kurallarını görüyoruz. Daha Gizem'den onaylanmamış olanlar bunlar. Ya onaysız, e, onay alırsan biz de bunları kabul edeceğiz birer gerçek olarak. Görelim.
Mesela şimdi...
Gizem'in burada yakın olduğu bir, birisi var mı, bir erkek arkadaş mı arkadaş?
Yok, gene, ben genel anlamda zaten diyorum. O da zaten biliyor, fazla detay girmek istemiyorum. Ona sözüm var çünkü. Um, o zaten biliyor. Genel anlamda zaten diyorum. Bak diyorum, ben bir için sıkıntı değil. Seninle konuşabiliriz, seninle konuşabiliriz. Hiç şey yok. Ama o zaten biliyor biraz...
Mesela sarılmasın.
mesafeli. Ya tabii ki abi sarılsın, e, sarılmasın tabii yani. Niye sarılıyor?
Sarılsın.
Ya niye sarılıyor abi?
Ben de katılıyorum bu arada.
Orta...
Ne olursa olsun.
Mesela atıyorum, şimdi doğum günüm var. Sarılırsa eyvallah.
Özel günler.
Aynen aynen ama şimdi böyle gelip de şey falan filan
Kanka, her sevgilisi olan kızın, tamam mı? Erkeğin de davranışı çok önemli. Sarılma, etme, Gereksiz gereksiz samimiyete hiç gerek yok.
Tabii, tabii, aynısı bana da geçerli. yok, yok. Aynı zaten tabii bana da geçerli.
Aynen.
Tabii,
Şimdi Berke ile Dilara mesela kankiler, sarılıyorlar falan. Ona karşısın yani.
Berke ile Dilara.
Dilara. Benim öz kardeşim gibi Dilara.
kanki... Ben mesela öyle şey karşıyım. Ee, Aynen, ilgisizliği biraz, hani ilgi ilgi artsın.
İlgisizlik.
İlgi artsın. Sana karşı ilgiden hoşlanıyorsun.
Aynen. İlgi artsın. Neden?
Neden?
Yani her gün geçtikçe yükselsin sana. daha
Tabii tabii. İlla ki ama ister istemez natürel böyle şey bence. Ben mesela atıyorum, bugün, bugün yeni başladık mesela e, tanışma yoluna mesela diyelim. İki hafta sonra daha da değişik olacak aramız. Bir ay sonra daha da değişik olacak. Bu normal bir şey arkadaşlar.
Kesinlikle, ben yaşadığımı biliyorum.
Değil mi? Hak, bu arkadaş uyuyor. Haklı mıyım?
Haklısın. Haklısın. Ben de ilgiden besleniyorum.
Güzel bir şey abi. Erkekler evet. hoşlanıyor. Kim diyor erkekler hoşlanmadığından bundan arkadaşım?
Yok, e, yanlış anlamazsan beni.
Yok, yok,
Böyle Gizem'le sizin şimdi aranızda güzel bir başlangıç oldu.
Aynen.
Ve Gizem'in sana herkesin içinde böyle şevhetli şevhetli bazı davranışları oluyor.
Şey, o ne demek şehvet ne demek?
Yani tutkulu.
Na, tutku ne demek?
Nasıl anlatılır ki şimdi?
Şehvet.
Ben var kelime de ben söylemek istemiyorum.
Yani evet, o biraz şey olur.
Yok, söylenecek bir şey var da ben yorum katmak istemiyorum şu an.
Hmm.
Yani çok kadınsılığını göstererek mesela sana geliyor ya işte.
Ha, cilveli mi cilveli mi diyorsun?
Aynen, böyle cilveli cilveli.
Demek olay mı diyorsun?
Falan
Onu bilerek yaptık onu diyorsan. Demek o bilerek yaptık onu.
Onlar seni rahatsız ediyor mu herkesin içinde olması falan?
Ya şimdi böyle bir şey var. Deminki olay rahatsız etmedi. Çünkü onu bilinçli, bilinçli yaptık böyle oyun amaçlı.
Hmm.
Ha, dışarı çıkarız, bir yemek yeriz. Bana böyle yaparsa derim. Gizemciğim derim, güzel kalsın. Anladık. Bunu herkes de biliyor ama
Birazcık dozunu ayarla.
Aynen. Ona ben demiyorum şimdi bana gelsin de böyle üstüne bir halıyı serpelim böyle gelsin böyle ama otursun sucuk gibi. Öyle de değil yani.
Sucuk gibi.
Yani öyle de değil.
Sucuk
Anlıyor musun demek istediğimi? Haklı mıyım?
Haklısın Burak.
Gece hayat.
Var mıymış gece hayatı?
Tam onu mu? Bilmiyorum ama seviyor gezmeyi tozmayı. Ben de severim bu arada. Yani.
Bence kesin vardır gece hayatı.
Bence de vardır.
Mutlaka vardır.
Şimdi gece hayatı ne demek?
Kız kıza gece Fer- seni aradı. Ferhat gece on iki bir. Ben gece kulübüne gidiyorum kız arkadaşlarımla.
Bozar.
Bozar.
E, izin verdi.
Aa, biz de bugün çıkacağız.
Biz de bu gece eğlenmeye gidiyoruz.
Konu benim konum.
Evet.
Ee, bugün oldu bu konu gece hayatıyla ilgili. Kız kıza dışarı çıkacağız. Asla sıkıntı değil. Tabii ki de çıkabilirsin. Hiç problem değil. Ben sana güveniyorum. Aynen bunları söyledi. Hatta Yeliz de <laughs> oradaydı. Hiçbir sorun yoktu. Şimdi de katı kuralların içerisinde öyle mi?
Bir şey söyleyebilir miyim kızmazsan?
Hala.
Güzel güzel ama kızmazsan falan deniyor.
Evet.
Güzel.
Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle diyor ya sanki hep kızıyormuşum gibi.
Yok estağfurullah ben...
Kızmıyorum ben.
Vallahi bir şey yapmışsın ki ayar değişmiş, bilmiyorum.
Yok ya. yok, yok, Yok yok ama sadece daha böyle e, hatalarımın farkına vardığım için biraz daha böyle kibar davranmaya çalışıyorum.
Hmm.
Çünkü gerçekten bir hanımefendi yani.
Ha, ama- Ejderha çıkabilir her an ama yani.
Efendim?
Her an ejderha çıkabilir.
Ama böyle akıllı ejderha. Böyle efendi ejderha.
İnşallah.
Und, um, şey yani evet orada o lafları söz ettim gerçekten de. Ama dediğim gibi gerçekten güvenmeye çalış... Daha doğrusu güveniyorum da aslında. Ama erkeklere güvenmiyorum diyelim.
Peki kızmazsan dedin, ne söyleyecektin Gizem'e?
Aynı işi bu lafına söyleyecektim.
Bunları neden kızıyor?
Tabii çıkabilir arkadaşların Yeliz'den falan dedi.
Ama orada katı kurallarına yazmışsın.
çıkacağız. Güzelimse onları boş ver. Onlar dünden kalma.
Ay çok iyi değil mi?
Onlar boş muhabbet hesap. Maksat laga luga falandı gibi. Ama sen boş ver keyfine bak.
Laf olsun torba da olsun.
Kararlılık seviyesi Öykü Hanım çok
E, Hem öyle hem de Gizemciğim hani baktın dışarı çıktınız problem yaratıyor. Laga luga der mesaj yazar.
Aynen
hadi eyvallah der.
Ama- Ama bu arada Öykü Hanım sözünü kesiyorum.
Eğlencene devam edersin.
Ben zaten dedim ona ama lütfen gidersen bana haber et veyahut da ne bileyim.
Görüntülü arayabilirsen ara dedi.
Yo, e, arayabilirsin sen, sen geri gelince de beni ara. Çünkü dün bir olay oldu.
Evet çok korktum.
Um, Çok korktum ya, aşırıca korktum. Ellerim gerçekten şimdi yine titriyor onu düşününce. İki saat falan yazmadı bana bir tık.
Ben çok
Telefon arıyorum, kimse, kimse telefon açmıyor.
Ben aradım onu, uyumuş sanırım Öykü Hanım. Sonra telefonum aradıktan sonra şarjı bitti. Şarj taktım, bir yarım saat işte duşa girdim falan. Sonra bir baktım telefon açılmış. Bir metinler dökülmüş ama asla hakaret yok. Asla kötü laf yok.
Hmm.
Üzgünlük, merak. Böyle o kadar güzel şeyler yazmış ki aramış defalarca falan. Dedim ki ay çocuk <laughs> yani çok kötü olmuş falan oldum. Hemen aradım. Uyuyordu, uyandı hemen aramama. Konuştuk falan. O şey çok güzeldi. Bir de onun üzerine sabah...
Telaşlandın yani cevap alamayınca.
Evet.
Aşırı derecede Öykü Hanım.
Sanırım birazcık artık kaybetme korkusu ve beni anladı.
Hmm.
Benim aslında daha naif bir kadın olduğumu, bazı şeylerden etkilendiğimi, korkabildiğimi.
Vallahi en tatlı zamanlarınız tadını çıkarın.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
Öykü Hanım gerçekten o kadar ani ruh hali değişiklikleri var ki. İlk gün geldi.
İlk gün geldi ben kıskanç değilim dedi. Sonra içinden inanılmaz kıskanç biri çıktı. Şimdi Gizem'i kaybetme korkusundan tekrar kendini törpülüyor.
Böyle tatlı, böyle çiçek gibi adam.
Ama bir o kadar da işte geçen gün öyle oldu ya.
Teşekkür ederim.
Ya hatırlayalım bence bir bakalım ejderhaya bağladığında ne oluyor onu bir görelim.
işte dediği gibi.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bakmazsan daha iyi olur sanki.
O ejderhayı bir, bir, bir daha bir hatırlayalım.
Ay, görmek istemedim.
Sen kendini de bir izle. Bir de öz eleştiri yap bakalım ne diyeceksin.
Yaklar dayı oldu.
Sevgilisi ya da tanışma İzlemedim.
Yo bilmiyorum, hiç izlemedim programı.
Ben Öğrenmek ister misin?
Evliyim.
Tabii. Aa, hayırlısı olsun.
Yok yok vallahi ben tanışma
Öğrenmek isterim tabii ki.
Tanışma yolu olanlar söylesin arkadaşlar.
Ben Benim var.
Benim var sayılır.
Benim söylememe gerek yok zaten.
Benim yok.
Değil mi?
Dürüst olabilirsin yani.
İş Vardı.
Kapalı çarşıda evet mağaza.
Peki tekstil falan mı?
Tekstil kuzenimle ortağız. Benim kapalı çarşıdaki takıyla çanta mağazalarım var.
Aa, ben de çanta işi yaptım da bir ara.
Benim ablamın erkek arkadaşının da var kapalı çarşıda dükkanı.
Sattım. Luxury.
O da çanta satıyor.
Büyük ihtimalle tanıyorumdur o zaman.
Belki de senden almışımdır toptan olarak.
Doğrudur.
Kapalı çarşı çok geldi.
Ben parakendeciyim yalnız.
Pe Perakende mi?
Evet.
Toptan değil mi o? Pardon.
Aa.
Bence kanka Yeliz'i çağırır. Gizem'i çağırmaz. Gizem gitse de oturmaz bence.
Bence de Yeliz'i çağır.
Oturmayı boş ver. Ağzım bozacak şimdi. Aa,
Ferhat, Gizem git. Gizem'i çağırsa basar mısın odaya?
Ferhat dayı senlik bir durum yok. Bir sakin ol.
Ama ondan sonra ben ağzımı açarım. Ama pis açarım.
Ferocuğum. Ferocuğum.
Ama sen gerilmeyecek bir durumun yok senin şu anda.
Sakin ol. Sen-
Abi görmedin mi nasıl bakıyordu gözünü seveyim.
Tamam bunu gidip ona sorarsın.
Kanka herkes bakıyordu. Kızların bu demek ki kızların bu genel genel durumu.
O zaman bakmasınlar abi, niye bakıyor? Niye bakıyorlar abi? Niye bakıyorlar?
Abi kızlar öyleymiş demek ki. Biz bunu anladık. Yani burada demek ki
Yeliz şey yapıyor. Ben de ki aman abi gözünüzü seveyim ya.
demek ki bunu bekliyorlarmış. Kanka, ne yapalım?
Ya demek ki gerçekten onu bekliyorlar abi.
Onu bekliyorlar.
Ben onu bekliyorum o zaman.
Sakin ol.
Ee, Gizem'le ne konuşun? Gizem o ufak boylu ve tatlı yüzlü. Hatırlıyor musun ne konuştun?
Allah'ım, kim olduğunu çıkaramadım tam.
İşte o kötü. İşte o kötü. Sana ben biraz bakışını yaptırayım belki anlarsın böyle ilgili bakıyorum sana böyle. Böyle.
Şey çantacı olan herhalde. Çantacı işi falan yaptım falan dedi.
Ha, ha aynen aynen o seninle konuş kardeşim.
Hiç sordu, ben de daha önce çantacılık falan yaptım dedi.
Okey.
Sen herhalde toptancıydın, senden almıştık falan dedi. Ben dedim parakendeciyim. Tek tek satıyorum yani. O anlamda.
Allah Allah çanta falan aldık filan demiş.
Nereden biliyor senin çanta aldığını? O da ilginç bir soru. <laughs> Ben kusura bakma sana ayıp olmasın ben yoksa patlayacağım burada. Yani sana değil. Gizem'e sana değil. Ben seni tanıyorum. Demek yani ne? ne
Ya kapalı çarşıda aynı işi yaptığımız için çanta alıyorum, satın alıyorum.
Evet.
Bu benim işim de işim.
Tanıyor muydun çocuğu?
Ya karşılaşmışızdır belki de.
Nereden biliyorsun karşılaşmışsın?
Yüzü tanıdık geldi.
Aha.
Ne?
Tam öyle dedi diye beğendiğini mi sanıyorsun şu an?
E, ondan, sonra da elimi kaldırdım.
daha az, ondan daha az, yani daha fazlası. Ben bakışlarını diyorum. Bakışları böyle yani bilmiyorum. İnşallah bir kız gelir.
O bakışın aynısını ben de onu yapmazsam bana da Ferhat demesinler.
Hayır şu an çok kötü yaklaşıyorsun bence.
Sen görürsün. Niye?
Sakin ol biraz.
İstediğini yap.
Yapacağım zaten.
İstediğini yap.
Yapacağım zaten.
Yeter artık senin bu güvensizliğin.
Aynen.
Ya elimi kaldırmışım. Sen neyden bahsediyorsun ya? Ya seninle tanışma yoluna girmediğimiz halde tanışma yolumuz var dedim ben ya.
Evet.
Bu haksızlık ne? Yok birisi gelirse gider misin? Yok şöyle, yok böyle, yok onu unutamadın, yok bunu unutamadın. Güvenmiyorsan çıkma o zaman benimle bir yola ya.
Aa, bence çok yanlış davranıyorsun.
Bu kadar da basitim işte.
O dedi ben de gidiyorum.
O çok haklı.
Aa, çok, hayır, güvenmiyor.
Güvenmiyorsan çıkma dedi. Sen de gidiyorsun. Demek ki
Hiçbir şekilde güvenmiyor ya. Bu ne ya? Hayır.
Neler
Ağlayacağım bir şey yok. Korkma.
Gizem.
Korkuyor çocuk.
Korkar yani.
Korkuyorum.
Abi tepkilerine sahip çıkmayı öğrenecek. Bak şimdi gider onunla kavga ederim ben. Nerede o?
Gel ha tamam gel.
Çok bağırıyor yani. Ben de sinirlendim orada.
Biz çok çok daha fazla bağırdığını sanmıştık Ferhat'ın ama hiç ben bir tepki göremedim.
Evet,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O bağırma oradaki bağırma değil. O bağırma Ferhat'ın sağ tarafta dışarıdaki bağırmasına Yeliz'de korktuk. Yani ağlama sebebim buradaki bağırması değil.
Şu arada.
Kızlar evindeki bağırma değil.
Ben de bir şey söyleyeyim tekrardan. O bağırmaya hak veriyorum.
Kulisteki.
Bağırdım ama niye bağırdım?
Evet.
Bir sorun.
Bir soralım niye bağırdın?
Niye bağırdım?
Niye bağırdın Ferhat?
Çünkü burada biraz böyle e, ateşliydim ya hani bu e, Gizem'i gördüm öyle ağlarken dedim bari çıkayım.
Hmm.
Erkeklerin evine gideyim orada ineyim
Fazla ateşi ejderhayı attım.
Evet.
sonra belki konuşuruz. Giderken bütün erkekler karşıma çıktı gel gidiyoruz.
Arada çok yakın
Dedim, abi beni rahat bırakın hepsine sorun dedim. Demedim mi?
İşte o bize geldi.
Dedim mi? Asla öyle bir şey olmadı.
Peki burada, Burada başka bir konu daha var.
Kavga etmedik.
Yani orada çanta sohbeti yapılırken hemen arkasından Oğuzhan'ın girdiği bir verdiği bir gaz var orada aslında azıcık.
evet, çok kötü gaz vermiş.
Biraz bir harlamışsın sen orayı. Niye?
Hani sen-
Çünkü işte yeni biri geldiğinde bütün kızlar böyle oluyor. İşte bak, gözlere bak, gözler niye böyle? İşte saçını tutuyor, öyle yapılıyor falanlar konuşuldu erkeklerin.
Öyle Öykü Hanım yani bir şipi olan mesela benim Dilara ile şipim oldu ya Dilara ile birlikteyken e, yeni bir kadın geldiği zaman ben normal düz bir şekilde hiçbir mimik oynatmadan, bir gülmeden, bir ekstra bir ona ilgi göstermeyerek hareketler yapmadan oturuyorum orada.
Sen gidip kırmızı odaya oturdun, sen ne
Ama kızlar geliyor yani öyle bir canlı bir şekilde böyle ayaktalar ki saçıyla oynuyorlar. Şöyle dikkatli bir şekilde bakıyorlar.
Allah Allah.
Cıvıl cıvılız çünkü.
Yani bunu erkekler, Bak bunu erkekler hissediyor.
Evet,
Anladınız mı?
Yanlış hissediyorsun.
Ya ne alakası var?
Anlayamıyorsunuz. Ya bir bakışından bile anlıyoruz bazı şeyleri.
Yanlış hissediyorsun.
Kadın olduğumuz için öyleyiz. Daha cıvıl cıvılız, daha enerjiyiz.
Evet, daha cıvıl, daha cana
İşte demek ki güzel gelmiş yeni adaylar size, enerji vermiş size.
Her şeyi o kadar iyi anlıyorlar ki konu gözlere geldi. Gözlerden bir bakıştan anlıyorlar.
Evet.
Evet, bir tek onu anlıyorlar.
Yani ben o gözler-
Yani Ferhat geldiğinde de aynı enerjide oturduk, konuştuk,
şeyi
Evet, aynen.
sohbet, muhabbet ettik.
Hatta
Tamam, aynı şey.
Berk'te de aynı enerjiydi.
İşte yeni erkekler gelince böyle oluyorsunuz.
Daha çok sohbet
Mesela biz olmuyoruz, ben olmuyorum.
Tamam yeni kadın geldiğinde de siz öyle oluyorsunuz.
Ben olmuyorum mesela. İzle, izle gör. Ben oturduğum yerde beni biliyorsunuz zaten.
Oğuz kankacığım seni her şeyden tenzih ediyorum. Sen benim gözümde öyle değilsin.
Ben yine aynı şekilde ciddi bir pozisyonda konuşuyorum karşımdaki kadınla.
Bak Dilara diyor ki sen kırmızı odaya çağırıyorsun.
Evet sen kırmızı odaya girdin.
Efendim?
Sen kırmızı odaya çağırıyorsun.
E ben şeyi çok iyi hatırlıyorum mesela. Gizem, Gizem'in geldiği.
Kimi
Dilara diyor Dilara.
Selin'le kırmızı odada oturdun.
Selim beni çağırdı.
Ya
Yeni bir aday olarak beni çağırdı. Ben de nezaketen kırmızı odaya gittim.
Ay biz gitseydik neler söylerlerdi şimdi.
Ama bakın,
Oo.
Ayrıca
Kırmızı odaya nezaketen gidiyorum.
Aynen, biz de nezaketen
Nezaketen oturuyorum.
Nezaketen soruyorlar
Arkadaşlar hiçbir samimiyet göstermeden ki izleyin Kırmızı Oda'mı.
E, nezaketen biz buradan birileri gittiğinde de linçliyorsunuz ama.
Rümeysa'yla da aynı şeyi söylüyordun. Sen Rümeysa'yla da işte nasıl Kırmızı Oda'ya gidersin falan. Sonra izlemiş görüntüyü bana diyor ki Oğuzhan tam bir ikonsun diyor.
Ya Allah için hakkını vermek lazım orada evet de.
Hiçbir şekilde- Hiçbir şekilde bir samimiyet, bir ekstra bir o vibe'ı vermedi.
Evet.
Allah razı olsun kanka.
Vermiyorum.
Allah razı olsun ya.
Gelince.
Nereden bilebilirim ki?
İşte şimdi de böyle konuşuyorsun, izledikten sonra anlayacaksın. Ben de sana diyorum anlam izlemeden önce anlatıyorum.
Ay bu çok bakıştan yani.
Yine pişman olacaksın. Tamamen samimiyetçe, samimiyet olmadan pardon. Arkadaşça yani ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun falan filan nezaketen oturup ya bu yanlış bir şey değil.
Tamam dediğin şeyin aynısını e, şey Gizem
Hmm.
Evet.
konuştu. Normal çanta muhabbeti açtı.
Evet, normal.
Şu an senin dediğin aynısını yaptı zaten.
Nezaketen.
Nezaketen.
Ben şu an Gizem'le alakalı söylemiyorum. Genel olarak kadınlar...
Ama yani Ferhat,
Konu Gizem'den çıktı ya.
Efendim?
Konu Gizem'den çıktı. Yani Ferhat'ı bir gazlıyorsun ya orada.
Evet.
Hayır gazlıyorum ama orada gazlıyorum derken şunu söylüyorum zaten. Ya bu kadınlar derken genel olarak kadınlar böyleymiş diyorum.
Ya bu daha kötü işte.
Demek ki herkes böyle cilve. Orada bir genel olarak sizleri katıyorum. Tek bir şey katmıyorum.
E, bu daha kötü bir şey.
Orada zaten benim amacım Dilara'ydı. Dilara'yı gördüm. Baktım öyle ciddi yani hiçbir şekilde o Dilara'yı ben burada canlı görmedim mesela. Yeni aday geldi. O kadar canlı bir şekilde konuşuyor ki. Gözleri açık fıldır fıldır mesela.
Ama evliyim dedim.
Hani ben bunu hissediyorum.
Evliyim diyor kız be.
Evliyim dedim yani.
Bulmuş da bunuyorsun ha
Evliyim mi dedin?
Evet, evliyim.
Oğuzhan.
Hayır kurmuyorum abi.
Sen de var ya.
Ben anlıyorum yani. Ben erkek olarak anlıyorum. Yalan. Bunu söylemek için de söylemiyorum.
Ya çok
Bir de.
Ne anladın mesela?
Sen başını görmedin galiba.
Yere mi bakalım? Ne
Ne, ne diyorsun?
Sen kendin için mi evliyim dedin?
Ben yere bakıyorum Aynur.
Dilara? Şu başını
Yani hani ben
Aynur ben yere bakıyorum.
herhalde.
görmedim.
İlayda geldiğinde yere bakmıştım.
Bak.
Sen de izle o zaman ikonsun diye gelirsin Dilara'ya.
Ay bir şey söyleyeceğim. E, Dilara'nın iki saniyelik gözü göründüğü alan var.
Evet.
O iki saniyede söylediğini duymuyor da bakışını nasıl gördün bunca mesafeden?
Bize ekrana verildi zaten oradaki konuşmalar.
Orada evliyim diyorum zaten.
Biz iki dakika...
Evliyim diyor kız.
Ben onu görmedim. Evliyim dedi de.
Tamam gör o zaman.
Tamam verilmedi. Nerede nasıl göreyim?
Ya şimdi izledik.
Evet.
Yargısız insan.
Yeni gelen çocuk Dilara'yı kırmızı odaya çağırsaydı, Dilara da nezaketen gitseydi ne yapardı?
Nezaketen gitseydi ne yapardı?
Evet işte tam olarak buydu.
Hayır.
Ay ben nezaketen gittim.
Bir şey diyeceğim.
Cevap değildi.
Nezaketen gitseydi yani arkadaşça konuşsaydı eğer benim gibi konuşsaydı bir şey yapmazdı.
Hayır
Dansa kalktı da başımıza neler geldi.
Ben yeniyim, ben bile tanıdım seni, anladın mı?
Dünkü olay için bir şey söylemek istiyorum ve genel anlamda arkadaşlara. Şimdi bakarken biraz utandım, biraz güldük ettik şu an ama biraz daha fazla utangaç, ukan, utangaçlık tuttu beni.
Ben yere bakıyorum.
Biraz kendimden utandım. O tavırlarından, laflarından.
Beğenmedin kendini böyle görmeyi.
Yok, Beğenmedim. Sadece kıyafetlerimi beğendim, başka bir şey beğenmedim. <laughs> Um, huyum falan laflarım çok e, ağır oldu. O yüzden tekrardan Gizem'den, Gizemcimden özür dilemek istiyorum.
Tamam Ferhat anladım.
Um, sen karışma kardeşim.
Ondan sonra e, bir de şey genel anlamda demek istiyorum. Herkes tabii yorumunu yapabilir. Erkekler olsun, kızlar olabilir. Onlar en doğal hakkı. Biz sıkıntı yok onda. Ama yorumla bir ilişki diyelim ya da bir tanıma yol diyelim arasında bir çizgi var. Arkadaşlardan diliyorum lütfen o çizgiyi aşmayalım. Gizem'le benim arama böyle girmemenize girmeseniz...
Kim girdi Ferhat?
Olay
Şimdi sana da var ya.
Yo, yo, girmeseniz sevinirim.
Kusura bakma burada böyle oturmaya gelmedik
Yani
Ben de sana girmiyorum.
olarak.
Gülüyoruz, eğleniyoruz diye sen de her bol keseden sallamaya başladın.
Oğuzhan aramıza. Girmeyin lütfen.
Oğlum bir dur lan.
Girmeyin. Ya bir dakika bu benim bakış açım kardeşim. Girmeyin lütfen.
Kimse girmiyor ki senin ilişkine dostum.
Ya girmeyin.
E, girenlerin de aslında gelip eve geliyorsun.
Ben genel anlamda diyorum. Ben sana laf demiyorum.
Tamam tamam.
Sana demiyorum. Belki de sana demiyorum. Ben genel anlamda diyorum.
Tamam tamam Ferhat'cığım tamam.
Ama ben girerim.
Çünkü mesela dün kızlara... E, Gizem'e- Ben sana demiyorum.
Oğlum biz araya girmek derken biz sana destek oluruz yani.
Ben şimdi sana Ben dün
Yanında oluruz.
Ya da biz seni sevdiğimiz için araya giriyoruz zaten.
Gizem'le dışarı çıkıyorum e, yemek yemeye. Hemen kızlar elini tutsana bir bismillah bir bırakın tutacağım.
Bu, bu destek olmak
Aa bu ev öyle.
Tamam
Yok
köstek değil yani.
bırakın bırakın.
bu ev öyle. Biz söylemeden yapacaksın o zaman
Ya neyse tamam tamam
Evet.
Ferhat.
Bu eve
Sen önce
Bu ev birazcık öyle.
insanlar ilişki yorumlaması için
yapacaksın ki biz konuşmayalım.
Oo, o zaman işimiz var.
girdin ya. Hani burada insanlar niye var?
Evet işin var.
O zaman dışarıda tanışırdınız, yaşardınız ilişkiyi. Biz burada bunu yorumlayacağız.
İşte olmadı. Ben orada yaşadığım için ben böyle
Hayır.
Seni eleştireceğiz.
güzel kız bulamadım orada.
Seni
Bulamadın mı? Aa.
o zaman seni savunduğumuz zaman hoşuna gidiyor, seni eleştirdiğimizde kızıyorsun, öyle bir
Güzeldir, bulamamış. Sen de güzelsin ama.
Yok.
dünya yok.
Merdivenleri adım merdivene çıkmadan daha tut elini o zaman.
Yok eleştirin ama dozunu böyle biliyor musun?
Güzelsin. Senin kadar güzel olamadım.
Yaparsınız, siz yaparsınız.
Vallahi çok da güzel yaparız.
Bir şey söyleyeyim mi?
Siz ya Oo.
Ferhat yaparlar yorum ama hani sen onu umursamak, onu harekete geçirmek ya da geçirmemek sana kalmış. Yani bu yapılacak, bu ev böyle bir ev.
Yani. Evet tabii tabii.
Ben de ilk zamanlar öyleydim. Niye yorum yapılıyor falan filan ama yapmaları gerekiyor.
Alışırız. Sıkıntı yok yani.
Sonra ben de yapmaya başladım diyor.
Yani. Evet, sonra ben de yapmaya başladım.
Ferhat, Ferhat çok uyumlu. Her şeye çok uyumlu.
Evet, alışıyor hemen.
O yüzden problem olmaz diye düşünüyorum.
Ben al hemen alışıyorum. Öykü Hanım, bende sıkıntı yok.
Peki. Dün bir Oscar verdik.